Ee, Reyhan Hocam, e, şöyle e, hem biraz bilimsel hem de e, evrimsel, e, sizin bu yaptığınız şeyle ilgili ufacık bir şey, hani arkadaşlarımın da kulağında kalsın diye.
Geceler. Efendim?
E, şimdi apoptoz diye bir şey vardır tıpta. Bu programlı hücre ölümüdür. Aslında her organizma doğduğu gün e, D N A'sı ne zaman öleceğini bilir. Kodludur yani D N A'ya. Yani bizim kaç nefes alacağımız, kalbimizin kaç kere atacağı doğduğumuz günden bellidir. E, kaplumbağalar üç yüz üç yüz elli yıl yaşar çünkü üç dakikada bir nefes alırlar. E, nefes sayısını azaltarak ömrümüzü uzatabiliriz. Çünkü alacağımız nefesin sayısı belli, yaşayacağımız yılın ya da günün sayısı belli değil. O yüzden de hani nefes gerçekten çok kıymetli.
Ay Günaycığım, ne kadar güzel söyledin. Ben bunu bir şekilde açıklıyordum. Ne bir nefes eksik ne bir nefes fazla. Kaplumbağa, o köpek örneklerini ben de veriyordum. Medikal adı neydi?
Apoptoz, programlı hücre ölümü.
Apofitoz.
Apopitos.
Onun için
Apoptoz.
Apopitos.
apofitos. Ne bir nefes eksik ne bir nefes fazla. Hep diyorum ben, e, hatta kurumsal eğitimlerimde şey diyorum. Madem sayıyla oynayamıyoruz, ne bir nefes eksik ne bir nefes fazla, süreyle oynayabiliriz diye.
Oynayabiliriz.
Demek bunun bu kadar bilimsel şeyi varmış. Hala da öğrenmekteyim.
Bu şeyle de ilgili hani zaman bazen su gibi akar, bazen çok yavaşlar.
Hı.
Aslında nefesimizi e, yavaşlattığımızda cidden zaman da yavaşlıyor. Örneğin hiç vaktim yok, nasıl yetiştireceğim değil. Nefes yavaşladığı zaman bir bakıyorsun bitmiş iş, vakit bile kalmış. Zaman çünkü zaten Einstein'ın teorisi kanıtlandı da göreceli. Yani zaman sabit değil. E, zamanı biz bükebiliyoruz. Onu uzatabiliriz de. Nefesimizi sıklaştırarak, kalp atışımızı hızlandırarak kısaltabiliriz de. Aslında her şey bizim elimizde.
Ay harikasın.